Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte Jalestia sunucusunun tanıtımını yapacağım. Açıklama kısmından Jalestia'nın bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Jalestia arkadaşlar Skyblock bir sunucu. Lobby'den doğduktan sonra burada doğuyorsunuz, şifrenizi falan giriyorsunuz. Burada arkadaşlar doğunca size Jalestia ile ilgili bilgiler söylüyor. Sunucuda bu arada Skyblock dediğim gibi. Slash ada yazarak burada adanızı oluşturuyorsunuz. Adanız da bu şekilde. Size böyle bir şeyler veriyor. Güzel. Orada lav vermiyor. Ha, zaten direkt kuruluymuş. Güzel. Direkt kurulu arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada ada CP yazarak da adamızı kontrol edebiliyoruz. Ada ziyaretçilerini falan. İşte blok kırmayı falan izinleri hepsini buradan bakabiliyoruz. Burada arkadaşlar oy kasası, XP kasası, dinar kasası, ödül kasası gibi kasalar mevcut. Dinar kasası var böyle, oy kasası, XP kasası, netherite kasası. Bayağı iyi. Anahtar kasası var. Kupon kasası, risk kasası, prime kasası, spawner kasası, rozet kasası gibi kasalar mevcut. Günlük ödülümüz de zaten burada arkadaşlar. Günlük ödülünü alıyorsun. Günlük bir de 15 dakika uçuş süresi veriyor arkadaşlar. Burada ihale var. Slash ah yazarak da ihaleden buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Burada da slash etkinlikten etkinlikler oluyor. Bayağı etkinlik oluyor gördüğünüz üzere. Her gün bir etkinlik oluyor. 3 etkinlik oluyor hem de. Burada da ayarlar var. İşte ışınlanma isteklerini kabul etmeyi kapatabiliyorsunuz. Paraları kabul etmeyi, özel mesaj seslerini falan buradan hepsini kapatabiliyorsunuz. Burada da bir moderatör geldi. Aleykümselam yazalım. Marketler var arkadaşlar burada. Marketlerde bu şekilde minyon market var. Satın al. Madenci minyon ve besleyici minyon var. Bunlar güzel. Oyuncu ihaleleri şu anlık yok. Dinar market. Bu şekilde dinar falan böyle alabiliyorsunuz. Stokçu bu şekilde yazıyor. Burada arena var. Buradan arena aşağı atlayınca bayağı iyi. Arena bu arada güzelmiş. Bayağı büyük. Burada da rütbeler var. Rütbeler de bu şekilde. Rütbe kilidini açmamız lazım. Stokçu var. Ejderha etkinliği bak burada arkadaşlar. Ama o da ne zamanmış? Bugün. Yani pazar günü arkadaşlar etkinlik oluyor. Şu an sunucunun normal böyle görmesi arkadaşlar. Şu an sunucu whitelist'te. Yani sunucu şu an hiç kimseye açık değil. Ben sadece giriyorum. Sunucuda hosting ile alakalı bir sorun olduğu için şu anlık ben çekiyorum sadece. Ondan dolayı bak mesela var ismi farm. Burada ada farmları falan bayağı iyi şey var. VIP fiyatlarına bir bakmak isterim. Şimdi 150 TL. Pardon 100 TL gayet uygun. Market yazarak da alabiliyorsunuz herhalde, bakalım. Aynen buradan alabiliyorsunuz. Aa, bize vermişler. Bir de arkadaşlar Bayağı şeyler vermişler. Bir kutu mutu falan. Bunları da bir videoda açarız. Vote şey de var. Slash vote yazarak oy veriyorsunuz. Ve size bayağı şey veriyor. Slash bilgi yazarak da arkadaşlar buradan bilgi öğrenebiliyorsunuz. Yükseltmeler nasıl oluyor, huni yükseltmesi. İşte mesela her çanka 5 tane huni koyuyorsunuz. Yükseltince 10 falan öyle yükseliyor. Özel üyelikler, günlük ödül, meteor, meteor magma falan, bunlar hasar verildiğinde falan bunlar falan diyor. İhale, meteor, kitler, kitlere bakalım. Bunlar var. Kit, YouTuber kit var mı bu arada? Bu arada YouTuber rolü verilmedi ama bize. Öyle bir kit yok. Marketlere baktık. Burada da takas var. Mob tarım. Maden, obsidyen. Bayağı iyiymiş. Buradan da obsidyen falan şey yapabiliyorsunuz. Tabii ben sunucu oynamadığı için bilmiyorum ama siz oynadıkça öğreneceksiniz. Özel üyelikleri zaten gördük. Sunucu evet açıldı şu an. Evet, şu an sunucu açıldı. Herkes giriyor gördüğünüz üzere. Işınlanma noktaları zaten. Ha. Şu an sunucu açıldı aynen. Evet, biraz lag oldu bu arada. Demirci. Demirci burada arkadaşlar. Anahtar kısa anahtar veriyor. Bu şekilde. Şans kuyusu. Buradan muhteşem ödüller, şans kuyusu tokenlerinizi buraya bırakın. Şans tokenlerini atıyorsunuz arkadaşlar buraya. Burada direkt tutabiliyorsunuz. Köylü takası zaten gördük. Meteor görmedik. Bunları kadar arkadaşlar meteor, dinar falan bir şeyler çıkıyor içinden. Mob Arena'yı görmedik. Mob Arena'ya gidelim. Mob Arena arkadaşlar burada. Bayağı büyük. Burada zaten moblar falan doğuyor. Gördüğünüz üzere sunucu bayağı kalabalıklaştı. Gördüğünüz üzere Hiko Baba. Marasis. Bu arada Hiko Baba bizden mi lan? Bir yerde yorumlarda görmüştüm de. Ya kesinlikle gelin arkadaşlar böyle sunuculara. Başka Pinyata var. Pinyata etkinliği arkadaşlar bu. Burada kırıyorsunuz. Balıkçı var. Balıkçı arkadaşlar burada gördüğünüz üzere balık tutuyorsunuz. Arena var, tarla var. Tarlayı da kazarak arkadaşlar şöyle bayağı böyle kazıyorsunuz. Bunları dinar market yazarak satıyorsunuz arkadaşlar. Sattıktan sonra da o tokenlerle işte istediğinizi yapabiliyorsunuz. Bir zaten büyüyor gördüğünüz üzere bayağı. Profiliniz zaten burada yazıyor. Sunucu bayağı kalabalıklaştı bayağı. Kaç oldu şu an? 17 şu an. Ve yeni açıldı. Öldürmeler falan hepsi burada yazıyor. İlk giriş falan hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum sunucuya. Kendinize bakın. Bu arada bu sunucuda da seri gelebilir. Ondan dolayı güzel like bekliyorum. 50 like yeter. Hem de 40-50 like çünkü o tarz videolar geliyor. Sunucu güzelleşmiş diyor. Sunucu büyük ihtimal restart attılar yani. Wipe getirdiler. Her şey gitti. Hepiniz sunucuya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Jalestia'nın açıklama kısmında dediğim gibi bütün bilgiler var. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.